Kaçtı? otuz bir otuz bir dört müydü?
İki.
otuz bir otuz bir iki.
Sizin bayağı şeyiniz falan var, kaskınız falan.
Solda, solda, solda.
Blokladım ha bu arada.
Bekle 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 bekle.
Ben eve bıraktım çarı.
Vuramadım sırtından amına koyayım.
Uyuyamıyormuş.
Oy.
Yatağın üstüne koydum çarı.
O iki tane daha geldi.
Blok atın blok.
Beler görüşürüz. İyi geceler.
Ananın avradını sikeyim.
Görüşürüz.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ananı s-
Kanka çık. Çık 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 çık.
Çocuk itemleri nasıl alacak?
Geri gelip alacağım.
Gelecek buraya. Çık, can doldurup geri girek.
Oğlum çık şuradan.
Çıkamıyoruz kanka, bura bug'lı amına. Geri girdik. Neyse burada bek. Kanka çıkamayacağız herhalde buradan bu arada.
Sen eşeksin bu arada ya. İlk başta eğilerek yürü, ondan sonra çıkabiliyorsun oğlum.
Evden bir şeyler yiyip gel lan bari Berk. Senin tuniğin nerede Kenan?
Paramparça oldu içeride.
<laughs> Paramparça. Geldi. Çocuk. Çıpla bak. Kenan girsene lan.
Giriyorsunuz mu?
Evet.
Ruh koşusu şu ne ya? Koşusu.
Benim pantolonum yok desem.
Canım yüz amına. doksan.
Hadi.
Sağa gidelim, sağa sağa. Kenan gel. Kanka okla sıkacaklar direkt.
Hazır mısın?
Bekle. Ok geriyim. Aç. Uuu sağdan sıkıyor.
Üf. Oyunum kastı. Bir anda ilgili bulduk kendimizi.
Bunlar ne lan?
Ben içeri bir tane alacağım, durun.
Kaç tane var ki oğlum orada? Oo geliyor.
İki tane geldi.
İki tane geldi.
Aman akım kapatamam.
Of.
Kapadım kapadım.
Çok vurdu.
Şu yarı canımı aldı. Şu biri keselim, bir bir.
Ben bunu oyalıyorum. Siz devam edin o.
Güzel güzel.
Güzel.
Çekiyorum. Gelin buraya gelin. Burası bitti mi?
Solda bir tane var daha. Sol yakın bir tane var da.
Kuzen sen çıplaksın.
Oğlum bura, bura bitmemiş.
Kızım mı?
Neyse girin buraya artık.
Çıplak oğlum adam.
Dedim ya. Bir
Ananın avradını
Geldi geldi geldi.
tane daha geldi arkanızdan. Dön buna direkt. Vur ağzına vur. Stun yedi vur.
Ananı. Oha, arkadan ok sapladı. Kapattım kapıyı.
Burada spawnları mı var, bu ne? Beyler buraya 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 bana.
Evil Bone Pile diyor burada. Galiba bunlar spawnları. Bir dakika girek şuraya bir.
Vurun vurun vurun, spawn'a vur.
Oo.
Kırdım spawn'ı.
Level bir.
Kestim.
Güzel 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 güzel.
Ne oluyor ya?
Aha şunlardan kanka. Kasa. Tamam. Aa, furnace yapabileceğiz yani. Dört tane daha bulursak bundan.
Ben bir tane buldum kırmızı.
Aa, kömür ocağı, eritme fırını.
Gelin abi. Şu spawnlara da vurun. Bundan da level bir var üstünde.
Uuu iki tane.
Amma koyuyor. Ya ben çok vasıflı değilim ya.
Çık kanka bu.
Ne yazık ki.
Uf bana çok fena vurdu. Kanka çıkalım şu alandan, staminam yok.
Çektim agrosunu, bana geliyor.
Tamam.
Oğlum benden niye tiksiniyorlar bu kadar anlamadım ya. Çıplağım diye mi sırf nedir? Oh yeah.
Aha. Koyunları çök çök çök.
Ya bir kıyafeti falan olan yok mu ya?
Aşağı iniş var beyler.
Bunun bu arada diğer tarafında ok sıktı kuzen önünde.
Aha.
Bak buraya kadar gelmiş.
Neyse dur şu birinci katı bitirek kanka.
Ya. Şu sol tarafta var bak buradan.
Uuu do oğlum dikkatli kullanak şu mızrağı. Canı yarı yenmiş benimkinin.
Durun bir şuraya da bir bakalım.
Hiçbir şey yok burada.
Tam bura giriş.
Ama orada
Hiçbir şey yok solda.
İnelim aşağı.
Solda bir şey yok, solda bir şey yok.
hiçbir şeyim yok.
Yok yok hiçbir şey yok. Kapı var burada. Dur bekle geçiyorum, çekil bir.
Evet onun arkasında şey var.
Niye geçemiyorum lan?
Geri koş kanka. Ya da vur direkt.
Sıkıntı yok. Yetişemiyorum ben.
Boş bura.
Skeleton trofi aldım.
Şu mantarları da alın.
Şu kılıçların bir manası yok. Tekin iş yeri mi vardı oğlum burada? Bir tane daha vardı sanki. Yok muydu?
Bakalım her girişi kontrol edelim.
O burada. Sola hiç gitmedik beyler. Solda ses var. Geçiyorum. Ananın avradını sikim. Anasını sikim. Yavrum benim.
Sağda da var burada. Ha burada var. Ana kodum. Bura boş.
Burada boş. Mantarlarla ne yapılıyor oğlum?
Vasıfsıza bak, vardır bir şeyi. Hikmeti.
Bence canımızı bayağı katlıyor bu.
Ben yedim bu arada da öyle bir şey yok.
Bitti mi oğlum? Mağara bitti.
Kaybolduk. Öldüm.
Kehribar inci diye bir şey buldum.
Dur lan, şuraya gittik mi? Şuraya gittik.
Oğlum bir mantar yoksa gitmişizdir. Ben çok lootladım çünkü.
Tamam. Kök. Bitti bura.